Kardeş, Ekrem Bey'in odası nerede?
Hemen şu sağdaki oda.
Sağ ol.
Sen de.
Kızım baksana bir dakika.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben yeni patronunum. Bir kahve yap da odama getir. Yanlış olmasın. Merhum Ekrem Bey'in odası burası değil mi? Dışarıdakiler öyle dediler de. Sana sordum mu cevap isterim. Bunu aklından çıkarma. Burası Ekrem'in odası mı? Sana soruyorum kız, cevap versene.
Hı hı.
Evet mi?
Hı hı.
He.
Alo, müdür bey. Burada bir adam var. Yeni patron olduğunu söyledi ve Ekrem Bey'in odasına girdi. Hayır hayır, tanımıyorum. Tamam efendim. Güvenlik?
Affedersiniz efendim, yardımcı olabilir miyim?
Ben sana yardımcı olayım. Ne istiyorsun bakalım?
Ben bu kuruluşun müdürüyüm.
Ya, ben de bu kuruluşun yeni sahibiyim.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Ne yapacaksın adamı?
Kapıya yazdıracağım.
Ha, o zaman başka. Halil. Halil Güneşli.
Teşekkür ederim efendim. Müsaadenizle.
Hadi güle güle, hadi.
Avukatı ara. Adamın ismi Halil Güneşli'ymiş. Kimin nesiymiş bir anlayalım.
Alo, avukat bey. Ben Ekrem Bey'in sekreteriyim. Evet efendim. Burada Halil Güneşli adında bir adam yeni patron olduğunu söyleyip Ekrem Bey'in odasına yerleşti. Öyle mi? Tamam efendim, teşekkürler. Hoşça kalın.
Efendim, bu adamı odadan attırma zevkini bana verirseniz çok sevinirim. Hapisten yeni çıkmış ve hiçbir yetkisi olmayan bir adammış.
Atın şu herifi dışarı.
Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika ya. Bir dakika, burası benim kızımın yeri. Buranın sahibi benim. Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Çıkarın şunu dışarı. Çıkarın.
Ulan hepinizi kovacağım ulan.
Atın şu adamı dışarı.
Bırakın lan.
Çabuk.
Ulan müdür sen de kendine iş ara.
Çık dışarı.
Bir daha geleceğim buraya, göreceksiniz. Bir daha sen kız, sana da göstereceğim. Bırakın beni lan. Bırakın beni be. Bırakın. Hepinizi kovacağım. Bırakın beni. Ulan bırakın beni.
Yürü.
Seni de kovdum. Bırakın. Bıraksanız ulan.